Kıymetli basın mensupları, bizleri ekranları başında sosyal medya hesaplarından takip eden değerli dava arkadaşlarım, kıymetli vatandaşlarım, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli vatandaşlarım, okullarımızda yüz yüze eğitim pazartesi yani yirmi bir Eylül itibariyle bazı sınıflar için kısmen de olsa başladı. Yaşadığımız salgın sürecinde uzun bir süre ara verilen yüz yüze eğitimin mahdut sınırlar içerisinde olsa da başlaması için hazırlık yapan, bu konuda büyük bir gayret gösteren, tedbirleri alan Milli Eğitim Bakanlığımıza, bakanından emeği geçen tüm bürokratlarına kadar eğitimcilerimize, okul müdürlerimize, öğretmenlerimize, yöneticilerine, okullarda görev yapan müstahdeminden güvenlik görevlisine kadar herkese teşekkür ediyorum. Başta öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz olmak üzere iki bin yirmi yirmi bir yılının özellikle bu yüz yüze eğitimin başlamasının bir kere daha hayırlı olmasını diliyor ve öğrencilerimize başarılar diliyorum. Tabii sağlıklı başarılar diliyorum. Değerli vatandaşlarım, kıymetli basın mensupları, tabii burada G S M operatörleri için de bir paragraf açmak istiyorum. Geçmiş dönemlerde, doğal afetlerde, deprem olsun, başka yaşadığımız zorluklarda maalesef bu şirketler önemli bir kısmı sınıfta kaldı ve yoğun bir şekilde iletişim problemi yaşandı. Şimdi yüz yüze eğitimin başlaması önemli ama öğrencilerimizin önemli bir kısmı, hatta yüz yüze başlayanlar da sadece haftada bir gün ya da iki gün okula gidiyorlar. Geriye kalan tamamıyla birlikte uzaktan eğitim alıyorlar. Yine burada bakıyorsunuz, çocuklarımız bu eğitimi ya televizyondan alıyorlar ya da G S M operatörleri üzerinden, internet üzerinden takip ediyorlar. Ama bakıyoruz ki burada da yine büyük aksaklıkların yaşandığını görüyoruz.
Tabii bizim G S M operatörlerine, şirketlerine tavsiyemiz yalnızca kar gütmekten vazgeçip eksiklerini, altyapısa yap, yapı eksiklerini, diğer teknik eksiklerini bir an önce süratle gidermeleri ve tamamlayarak tam olarak hizmet vermeleridir. Yani daha büyük bir problemle karşılaşsak o zaman iletişim konusunda yaşayacağımız daha büyük sorunlar olduğunu da buradan görmekteyiz. Tabii bir de beklentimiz ve tavsiyemiz şu, gerekiyorsa bu konuda devlet de müdahale etmeli, hükümet de müdahale etmeli. Bir de bu özellikle uzaktan eğitim alan öğrencilerimiz, çocuklarımız için mutlaka ama mutlaka G S M operatörlerinin çok daha ucuz tarifelerle bunu ücretlendirmeleri gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Yoksa pek çok öğrencimiz maalesef ya internete ulaşamadığı için ya da internet pahalı olduğu için evine, adresine bunu bağlatamadığı için maalesef derslerini aksatıyorlar. Biz burada herkes elini taşın altına koyarken G S M operatörlerinin de burada koyması gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki bunlar yüz milyonlarca, hatta milyarlarca dolar yılda kar ediyorlar. E bu karlarının yarısını bu pandemi döneminde hizmet olarak vatandaşa, yani parasını aldığı vatandaşa ve onun çocuklarına yatırım yapsınlar istiyoruz. Çok da bir şey istemiyoruz. Evet, kıymetli basın mensupları, gurur duyduğumuz bir hadiseyi daha önce paylaşmıştık. Birleşmiş Milletler'in yetmiş beşinci Genel Kurul Başkanlığı'na seçilen Sayın Volkan Bozkır dün Salı günü ilk defa Genel Kurulu yönetti. Tabii bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşının, bir Türk'ün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na başkanlık etmesi, Genel Kurulu yönetmesi hepimiz adına gurur verici bir hadisedir. Ben bir kere daha e, Sayın Volkan Bozkır'ı tebrik ediyorum ve başarılı bir başkanlık dönemi geçirmesini diliyorum. Değerli vatandaşlarım, kıymetli dava arkadaşlarım, küresel salgının dünyada ve yurdumuzdaki yıkıcı etkileri tüm hızıyla devam ediyor. Dün itibariyle altmış beş vatandaşımız hayatını kaybetti. Ve bu sayede hayatını kaybeden toplam vatandaş sayımız yedi bin altı yüz otuz dokuza yükseldi.
Hem dün hem de daha önceki günlerde koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı ve sabır niyaz ediyorum. Tabii dünkü tabloya baktığımızda yüz on dört bin üç yüz on bir test yapılmış, bin altı yüz doksan iki hastamız var. Ve bin iki yüz altmış bir de iyileşen var. Tabii bu rakamlar üzerinde de biliyorsunuz Türkiye'de e, Tabipler Birliği'nin başlattığı e, bir karalama kampanyası var. Ya da bu rakamları inandırıcı bulmadığı, bu rakamların doğru olmadığına yönelik bir takım iddiaları var. Biz daha önce de ifade ettik. Şayet bu iddiaları dile getirenlerin yapacağı bir şey vardır. Sadece dedikodu yapmaktan vazgeçecekler, somut belge ve bilgi ortaya koyacaklar. Burada açıklanan tabloya baktığımız zaman her şey ne diyor? Test sayısı. Yani bu test sayısına bir itirazları varsa, bu yüz on dört bin üç yüz on bir değil de daha düşük diyorlarsa bunu söyleyecekler. Bugünkü hasta sayısı, yani vaka sayısı değil hasta sayısı. Hasta sayısına bir itirazları varsa diyecekler ki bu hasta sayısı bundan fazladır. Ama somut bir şey koymalı. Ölümlerle ilgili hakeza, iyileşenlerle ilgili hakeza, ağır hasta dediğimiz hastalarla ilgili. Ama yok, ellerinde somut bir delil yoksa sırf hükümeti, Sağlık Bakanlığı, bakanlık yetkililerini, Sağlık Bilim Kurulu'nu karalamaktan vazgeçsinler. Eğer bir katkı sağlamıyorlarsa en azından gölge etmesinler. Bizim sağlık çalışanlarımız başka bir şey istemez. Onlar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gereğini yapmaya devam ederler. Kıymetli vatandaşlarım, değerli basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım. Tabii burada dünya genelinde tespit edilen ölüm sayısına baktığımız zaman da bir milyona yaklaştığımızı görmekteyiz. Tabii bütün dünyada salgının tüm şiddetiyle devam ettiğini gösteriyor. Hastalarımız var. İşte bu tabloya baktığımız zaman yine üç yüz altı bin üç yüz iki e, bugüne kadar vaka hasta tespit edilmiş. Bunların iki yüz altmış dokuz bin altı yüz doksan altısı iyileşmiş. Yani baktığınız zaman arada otuz altı bin sayısı gibi bir rakam var. Ee, bu rakamdaki hala bizim e, hastamız var. Dolayısıyla ağır hastalar başta olmak üzere bu otuz altı binin üstündeki hastamıza da Yüce Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum.
Tekrar ısrarla ve önemle salgının ilk gününden beri büyük başarı ve fedakarlıklarla görev yapan sağlık çalışanlarımıza da şahsım, camiam ve temsil ettiğimiz seçmenlerimiz adına bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Onların hakları ödenmez. Sebebi, şekli, gerekçesi ne olursa olsun sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddeti lanetliyorum. Kınamanın ötesinde lanetliyorum. Sağlık çalışanlarımıza yönelen şiddet eylemlerinin en ağır şekilde cezalandırılmasının artık bir zaruret haline geldiğini düşünüyoruz. İşte en son burada Ankara'da, Keçiören'de bir hastanede sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddet girişimine hep birlikte şahit olduk. Bütün bunlar medyaya yansıdı. Eğer sağlık çalışanlarımız kapıyı kapatıp kendilerini kurtarmasalardı büyük bir şiddet eylemiyle karşı karşıya kalacaklardı. Bu şiddet eylemini ve buna benzer sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddet girişiminde bulunanları bir kere daha lanetliyorum. Ama lanetlemek yetmez, mutlaka ama mutlaka artık bunların en ağır şekilde cezalandırılması için bir yasal düzenlemeye ihtiyaç olduğunu ifade ediyor. Bu alçakça saldırılar, davranışlar sağlık çalışanlarımızla birlikte sağlık kuruluşlarından hizmet alan hastalarımızı, verilen hizmeti ve sağlık sistemimizin işleyişini de olumsuz etkilemesi dolayısıyla asla sanki bir ferdin bir diğer ferde iş, karşı işlediği suç gibi değerlendirilmemeli. Çünkü burada toplumu da ilgilendiriyor. Topluma karşı işlenen bir suç olarak değerlendirilmeli ve en ağır bir şekilde mutlaka cezai müeyyideler yasal düzenlemeyle getirilmelidir. Ki kimse sağlık çalışanlarımıza, hele ki böyle bir dönemde hiçbir zaman kabul etmeyiz. Ama hele ki böyle bir dönemde asla kabul etmiyoruz ve e, bununla ilgili mutlaka düzenlemenin Ekim ayı içinde yapılmasını biz Büyük Birlik Partisi olarak teklif edeceğiz. Kanun teklifi olarak inşallah diğer gruplardan da bu konuda destek beklediğimizi buradan bir kere daha ifade etmek istiyorum. Değerli vatandaşlarım, kıymetli basın mensupları, pandeminin ilk günlerinden beri zaruri haller dışında insanlarımızı evlerinde kalmayı tavsiye ediyor. Hayat eve sığar sloganıyla vatandaşlarımızı yeni bir hayat düzeni içinde yaşatmaya çalışıyoruz.
Bu şartlarda sağlık çalışanlarımız etkilerine ve tedavisine neredeyse tamamen yabancı olduğumuz bir bulaşıcı hastalıkla mücadele için riskin tam merkezinde görev yapıyor. Yani onlar evde kalamıyorlar. Riskin tam merkezinde görev yapıyorlar. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz kendi hayatlarıyla ilgili tehlikenin yanında aylardır görev yerlerinden ailelerine, evlatlarına, en yakınındakilerine bu virüsle birlikte ölüm taşıma tehlikesinin de aynı zamanda stresiyle yaşıyorlar. Yani hastaneden alacağı bir virüsü eve götürmenin de endişesini yaşıyorlar. Ülkemizin en zeki, en başarılı evlatlarından seçip yetiştirdiğimiz, yıllarca emek verip göz bebeğimiz gibi sakındığımız, sonrasında vatandaşlarımızın hayatlarını emanet ettiğimiz çok sayıda çalı-, sağlık çalışanımızı gün be gün hastalığa kurban veriyoruz. Bu ağır şartlara rağmen görevlerini büyük bir ciddiyetle yerine getiren kardeşlerimizi hekimlerden hemşirelere, sağlık memurlarından kat görevlilerine, arkadaşlarımızı, evlatlarımızı üç beş tane ite, köpeğe, çakala asla yem etmemeliyiz. Onların hayatlarını, güvenliklerini, huzurlarını korumanın sadece güvenlik güçlerimizin değil, hepimizin görevi olduğunu da bir kere daha buradan hatırlatmak istiyorum. Bu vesileyle tekrar pandemiyle mücadelede hayatlarını kaybeden sağlık çalışanlarımızı rahmetle ve şükranla anıyor, görev başında olanlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensupları, korona tüm dünyanın ortak meselesidir. Geliri, eğitim düzeyi, konumu, ekonomik gücü ne olursa olsun bir devlet vaka sayısını sıfıra düşürüp sınırlarını insan ve mal giriş çıkışına kapatamadığı sürece hastalığı da yenmesi mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla da tüm ülkeler hastalıkla mücadele konusunda tedbirler, aşı, ilaç yani hastalıktan korunma ve hastalıkla mücadele konusunda işbirliği yapmak mecburiyetindedir. Bu kapsamda aşı ve ilaçla ilgili araştırmalarda münferiden yapılan çalışmaların birleştirilmesi ve tam bir işbirliği sağlanması için gerekli zeminin oluşturulmasının zaruretini de buradan ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin bu alanda inisiyatif alabileceğini, alması gerektiğini teklif ediyorum. Bunun yanı sıra virüsün ortaya çıkması ve hastalığın yayılması konusunda dünya basınında yer alan iddialar ciddiyetle araştırılmalı, uluslararası kuruluşlar bu konuda hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde gereken çalışmayı titizlikle yapmalıdır.
Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli vatandaşlarım, önceki gün Azerbaycan-Ermenistan sınırının Tovuz bölgesinde ateşkesi ihlal eden Ermeni güçlerinin açtığı ateş sonucu bir Azerbaycan askerimiz şehit oldu. Biz Azerbaycan için dost, komşu gibi kelimeleri kullanmayı bir ar vesilesi sayarız. Azerbaycan'ı kendi ülkemizden, Azerbaycan Türklerini de kendi vatandaşlarımızdan asla ayrı görmeyiz. Bu anlamda öncelikle Azerbaycan'a yapılmış saldırıları kendimize, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine yapılmış olarak kabul ettiğimizi ifade ediyorum. Geçen her gün yaşadığımız her hadise şunu gösteriyor ki Azerbaycan başta olmak üzere Türk devletlerinin ekonomik, sosyal, askeri ilişkilerinin daha ileri bir noktaya taşınmasının zaruret haline geldiğine şahitlik ediyoruz. Ermenistan örneğinde olduğu gibi bize yönelen tehditlere karşı birlik içinde, dayanışma içinde olmalıyız ve el ele vermeliyiz. Ancak birlikte güçlü olacağımızı, ancak birlikte güvende olacağımızı asla unutmamalıyız. Tekrar şehit kardeşimize Allah'tan rahmet, Azerbaycan'ımıza da başsağlığı ve sabır diliyorum. Tabii biz Azerbaycan'la Türkiye'yi hem Azerbaycan tarafı hem Türkiye tarafı iki devlet bir millet olarak kabul ediyoruz. Ama ben inanıyorum ki Azerbaycan'la Türkiye'nin bir devlet bir millet, yani tek devlet tek millet olduğu günleri de inşallah yaşayacağız. Büyük Birlik Partisi'nin Büyük Türkiye, Büyük Türkistan, Büyük Turan idealinin içerisinde de bunun da olduğunu buradan bir kere daha ifade etmek istiyorum. Kıymetli vatandaşlarım, değerli basın mensupları, Ege ve Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri ve bununla bağlantılı olarak Yunanistan, Fransa, Avrupa Birliği ve A B D ile ilişkileri yakinen takip ediyoruz. Biliyorsunuz daha önce konuyla ilgili çok detaylı açıklamaları, fikirlerimizi, düşüncelerimizi kamuoyuyla paylaştık.
Gelinen noktada Sevilla haritası adı verilen saçmalığın anlaşılmaya başladığını, muhataplarımızın diplomasi ve diyalog noktasına yaklaştıklarını görmekten memnunuz. Bunu Türkiye adına, Türk milleti adına, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına, Doğu Akdeniz'deki hak ve menfaatlerimiz adına bir ilerleme olarak görüyoruz. Ama buna henüz daha bir kazanım diyemeyiz. Çünkü tüm ihtilaflarda haklıyız ve haklılığımızı her şartta, her zeminde ifade edecek, haklılığımızı ortaya koyabilecek durumdayız. Cumhurbaşkanımızın Fransa Cumhurbaşkanı Macron görüşmesini diyalog açısından değerli buluyoruz. Fakat Macron'un ya da Yunanistan yetkililerinin, Cumhurbaşkanı'nın, Başbakanı'nın samimi olmadıklarını da biliyoruz. Dolayısıyla da bu bilinçle hareket etmeliyiz. Ve ısrarla şunu ifade ediyorum, daha önce de söyledim. Bir kere daha vurgulamak istiyorum. Sahada işimizi tam olarak bitirmeden müzakereye oturup hak ve menfaatlerimizi masanın konusu yapmamalıyız. Önce sahaya dair işlerimizi tamamlayıp sonra masaya oturmalıyız. Biz çünkü bu durumları daha önce geçmişte yaşadık. Ta yetmiş dörde gidersek Kıbrıs'ta. Biz eğer Kıbrıs'ın adanın tamamını alıp da masaya otursaydık, bugün iki kilometre burnumuzun dibinde Meis'e Yunanistan asker çıkaramazdı. En basitinden. Barış Pınarı Harekatı'nda A B D ile ve Rusya ile erken masaya oturmasaydık, hedeflerimizi tam olarak gerçekleştirip, yani derinliği otuz kilometre, uzunluğu, sınır uzunluğu dört yüz seksen kilometre olan alanın tamamını da operasyon gerçekleştirip eğer ondan sonra masaya otursaydık, bugün James Jeffrey, P K K, P Y D, Y P G, Barzani'ye bağlı gruplar arasında arabuluculuk yapamaz. Orada bir e, terör devletçi oluşturma için Amerika Birleşik Devletleri adına orada bulunamazdı. Onun için burada bu geçmiş tecrübelere de e, bakarak biz adımlarımızı ona göre atmalıyız.
Bu şartlarda, bu, bu konuyla ilgili, yani dış politikayı milli bir politika görüyoruz. Bu şartlarda tüm siyasi partilerimize konunun günlük politik çekişmelerin dışında tutulması gerektiğini, bugün itibariyle dış politikada yaşananların milli bir mesele olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, bu duygu ve düşüncelerle sizleri bir kere daha sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Hem ülkemiz sınırları içerisinde hem de ülkemizin sınırları, ülkemiz sınırları dışında teröristler, teröre karşı mücadelede, hudut güvenliğimizi sağlamada, Türkiye'nin hak ve menfaatlerini korumada canı pahasına kahramanca mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımıza, emniyet güçlerimize, polislerimize, güvenlik korucularımıza başarılar diliyorum. Rabbim onların yar ve yardımcısı olsun, onları mansur ve muzaffer eylesin. Bu yolda, bu uğurda, bu mücadelede şehit olan tüm güvenlik güçlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar niyaz ediyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, sağ olun.